Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine hem yapımı çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli tene katma tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, bismillah deyip tene katmayı hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine bir buçuk su bardağı su ekledim ve su kaynamaya başladıktan sonra üç su bardağı bulguru yıkayıp süzdükten sonra kaynayan suyun içerisine ekliyorum. Bulgurun üzerine bir tatlı kaşığı silme tuz da ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıp kapağını kapatıyorum ve ocağın en kısık derecesinde bulgurlar şişene kadar, tamamen suyunu çekene kadar pişiriyorum. Tene katma yaparken pilav gibi pişken değil, şöyle isminden de geldiği gibi tane tane olması gerekiyor. Bir su bardağı bulgur için yarım su bardağı su tam denk geliyor. Evet, dediğim gibi ocağın en kısık derecesinde bulgurlar eklediğim suyu tamamen çektikten sonra şöyle biraz karıştırıp kapağını kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Bulgurlar demlenirken ben de bu arada tene katmanın sosunu hazırlıyorum. Uygun bir sos tavasının içerisine bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ekliyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı pul biberi de ekleyip şöyle pul biberin biraz kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı dolusu domates biber salçası karışımı ekliyorum. Salçanın hemen ardından ben tene katmayı çok yakıştırdığım için bir tatlı kaşığı kimyon ekledim. Tabii ki de isteğe bağlı, isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Çok az karabiber de ekledikten sonra salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Benim kullandığım salça ev yapımı olduğu için biraz katı kıvamda, çok az da su ekledikten sonra tekrar şöyle biraz kavuruyorum ve sosumuz bu şekilde hazır, ocaktan alıyorum. Yaklaşık on dakikadır demlenmeye bıraktığım bulgurları genişçe bir leğenin içerisine alıyorum. Leğenin içerisine aldığım bulgurların üzerine kavurduğum sosu ekliyorum. Ben sos için zeytinyağı kullandım. Eğer sizler isterseniz tabii ki de ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Sosu ekledikten sonra eklediğim sos bulgurların içerisine tamamen geçmesi için güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sosla bulguru güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra artık doğradığım malzemeleri sırayla ekliyorum. Bir adet kuru soğan, iki dal taze soğan ve iki dal taze sarımsak ekledim. Eğer taze sarımsak bulamazsanız kuru sarımsak da ekleyebilirsiniz. Daha sonra içerisine kabuklarını soydum ve sulu kısımlarını çıkardım. iki adet küp küp doğradığım domates ve iki adet salatalığı ekliyorum.
Daha sonra içerisine küçük küçük doğradığım altı yaprak marul ve küçük küçük doğradığım bir demet maydanoz ve bir demet taze nane ekliyorum. Bütün yeşillikleri ekledikten sonra bir limonun suyunu da sıkıp içerisine ekliyorum. Evet, bütün malzemeleri ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben bugün tene katmanın son yıllarda yapılan versiyonunu paylaştım. Tene katmanın orijinalinde domates, salatalık, marul eklenmiyor. Sizler de isterseniz bugün benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de orijinaline uygun sadece içerisine maydanoz, taze nane, taze soğan ve taze sarımsak ekleyip karıştırıp afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, mis gibi tene katmamız artık servise hazır. Size tabağa alıp son şeklinde yakından göstermek istiyorum. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bu mis gibi tene katmayı umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.